Galatasaray'dan Octavian Popescu hamlesi. Galatasaraylı yetenek avcılarının FCSP'nin genç yıldızı Octavian Popescu'nun peşinde oldukları öğrenildi. DJ Sport, Roman futbolunun geçmiş dönemdeki yıldızlarından Adrian Mutu'nun Octavian Popescu ile ilişkin övgülerine yer verirken, Impact'te genç oyuncuyla Galatasaray, Santoro ve Torino'nun ilgilendiklerini belirtti. Rumen futbolunun yeni dönemdeki en önemli yıldız adaylarından biri olarak gösterilen Octavian Popescu, üstün top tekniğiyle Rumenlerin ünlü yıldızı Adrian Mutu'ya benzetiliyor. Öte yandan dişi Sportu Octavian Popescu hakkında konuşan Adrian Mutu da ''Octavian'da benden bir şeyler var, onu gerçekten beğeniyorum.'' ifadelerini kullandı. Güncel piyasa değeri 3 milyon euro olan Popescu kariyerinde sahaya çıktığı 89 maçta ise 14 gol ve 14 asiste imza attı. Galatasaray'ın yıldızı Leo Dubois için 10 milyon euro. İtalyan basını Juventus'un Galatasaray'da top koşturan Fransız Sabek Leo Dubois'ı transfer alternatifleri arasında bulundurduğunu yazdı. Juventus'ta Sabek transfer için çalışmalar devam ederken Sky Sport İtalyan'ın haberine göre İtalyan devinin Sabek adaylarından biri de Galatasaray'ın Fransız Sabek'i Leo Dubois. Torino ekibi Juventus, Leo Dubois'ın dışında bu pozisyon için Dortmund'dan Thomas Münier, Spezia'dan Emil Holm ve Atalanta'dan Joaquin Mihal ile de ilgileniyor. Bu sezon vatandaşı Sasha Boye'nin yakaladığı büyük çıkış sonrasında yedek kulübesine demir atan 28 yaşındaki Dubois, yaz transfer döneminde 2,5 milyon euroluk bonservis bedeliyle Lyon'dan transfer edilmişti. Galatasaray'a Yunus Akgün için çılgın rakam. Adana Demirspor'daki mükemmel performansıyla herkesin beğenisini kazanan ve Galatasaray'a çok güçlü bir şekilde dönen Yunus Akgün, bu sezon beklentilerin uzağında kalsa da potansiyeli çok yüksek olduğu için genç yıldızı İtalya'dan Bologna resmi teklif yaptı. Sürpriz niteliğinde olan teklif aynı zamanda fırsatlar da barındırıyor. İlk olarak Yunus Akgün'ü kiralamak isteyen Bologna, devamında ise Yunus'un performansına göre farklı teklifler sunacak. Kademe kademe planlanan fiyatlandırmanın özeti ise şöyle. İtalya'nın kibinin teklifine göre Yunus Polonya'daki maçların %50'sini ilk 11 başlayabilirse 8 milyon euro. %70'ini ilk 11 başlayabilirse 12 milyon euro sarı kırmızılıların kasasına girecek. Bunların haricinde ise esas kriter gol ve asist barajları. Oyuncu bu noktada çift anneli sayıları görürse bonservis bedelinin 16 milyon euroya ulaşma ihtimali bulunuyor. Galatasaray'ın kontrata sonraki satıştan pay koydurmak istediği de gelen haberler arasında. Yunus Akgün'ün peşinde olan kulüpler arasında yine İtalya'dan Roma ve Lazio'nun yanı sıra. Almanya'dan da Borussia Dortmund bulunuyor. Galatasaray'dan Cho Gui Sung hamlesi Cumhuriyet'in 100. yılında alınacak şampiyonluğu hem Türkiye'nin en başarılı takımı olarak hem de maddi çerçevede çok önemseyen Galatasaray'da transfer operasyonu devam ediyor. Seri Kırmızılılarda forvet hattı için gündeme gelen son isim uzak doğudan. Daily Record, İskoç temsilcisi Celtic'in kadrosuna katmak istediği Güney Koreli forvet Cho Gui Sung'la Galatasaray'ın da ilgilendiğini belirtti. Sung'la daha önce Fenerbahçe'nin de ilgilendiği belirtilmişti. 1998 doğumlu çoğu kuyuz Sung çocukken defansif orta saha oynarken 2017'de forvet pozisyonuna geçince kendini göstermeye başladı ve Kore liginde çektiği 35 maçta 21 gol atıp 5 de asist yaparak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Dünya Kupası'nda da Güney Kore'nin Gana'ya mağlup olduğu karşılaşmada oyuna sonradan girerek üst üste attığı iki golle dikkatleri üzerine çeken 24 yaşındaki oyuncu B turnuva sırasında verdiği bir röportajda. Hava topları çok iyi olduğum bir konu ama bence savunmada yaptıklarım da benim önemli bir gücüm. Takım defansına ön alanda yaptığım pres ve savunmayla önemli bir katkı sağlayarak diğer pozisyonlardaki arkadaşlarımın yükünü azaltmaya çalışıyorum. Bunu yapmak bazen zor olsa da ön plana çıkan bir özelliğim olarak görüyorum. İfadelerini kullanmıştı. Galatasaray Liverpool'lu Keita'nın peşinde. Ali Kug ve Kaan Ayhan'ın yanı sıra dünyaca ünlü Wander Wonderkid, Nicolo Sanyolu Vida kadrosuna dahil ederek tüm dünyayı şaşırtan Sarı Kırmızılı var. Şimdi de Liverpool'un bon servisine tam 60 milyon euro ödediği tecrübeli futbolcu Nabi Keita için çalışmalarını hızlandırdı. Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda hareket eden Sarı Kırmızılıların yıldız orta saha için gerekli evrakları talep ettiği öne sürüldü. İngiliz basınına göre orta saha kurgusunda Sergio Oliveira ve Lucas Torreira gibi yıldızlar bulunan Galatasaray, bir bomba daha patlatmak için harekete geçti. Türk Divi'nin Liverpool'da forma giyen Nabi Keita'nın peşine düştüğü belirtildi. Galatasaraylı kurmayların Keita'nın kontratının sezon sonunda bitecek olması nedeniyle elini çabuk tutmak istediği de gelen haberler arasında. Liverpool'da bu sezon 12 maçta oynayan Nabi Keita gol ya da asist üretemedi. Gineli orta sahanın güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Galatasaray sezon başında da gündemine gelen Jamaikalı golcü Shamar Nicholson için düğmeye bastı. 2026 yılına kadar Rus ekibi Spartak Moskova ile sözleşmesi bulunan oyuncu için Sarı Kırmızılı Kulübün kiralama teklifinde bulunacağı öğrenildi. Oyuncunun ile temasın kurulduğu da gelen bilgiler arasında 25 yaşında ve 1.92 boyunda olan Şamar Nicholson ceza sahasında etkili bir isim olarak tanınıyor. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro civarında olan oyuncu için Galatasaray'ın kısa bir süre içinde satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacağı. Menajeriyle yapılan görüşmenin ise olumlu geçtiği ifade ediliyor. Jamaika milli takımıyla da 32 kez boy gösteren Shamar Nicholson bu maçlarda 10 kez fileleri sarsmayı başardı. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde de adı Galatasaray ile birlikte sıkça anılan Shamar Nicholson hava toplarında da rakip savunma için son derece büyük bir tehlike olmasının yanında. Yeni çok iyi kullanabiliyor. Galatasaray'ın istediği golcü için Drogba devreye girdi. Galatasaray'ın gol camresine Drogba desteği. Kiralık vermek istediği Fofana'yı Türkiye'ye göndermeye sıcak bakmayan Chelsea, diye Drogba ikna edecek. Galatasaray'ın eski golcüsü hem vatandaşı Fofana'yla hem de efsanesi olduğu İngiliz kulübüyle sarı kırmızılılar adına görüşme yapacak. Alternatif forvet arayışlarını sürdüren ve bir süredir David Datro Fofana ile ilgilenen Galatasaray'a ilk etapta kötü haber gelmişti. Chelsea yılbaşında kadrosuna kattığı 20 yaşındaki oyuncuyu Türkiye'ye kiralama düşüncesine sıcak bakmadığını Galatasaray'a bildirmişti. Fofana için birçok teklif aldığı belirtilen İngilizler kısa süre içinde bir tercih yapmaya hazırlanıyor. Ancak Sarı Kırmızılılar bu transferden vazgeçmiş değil. Yönetimin Galatasaray'ın eski yıldızı Didier Drogba'yı devreye sokmayı planladı. Ve Drogba'nın araya girmesiyle Galatasaray'ın rakiplerinin önüne geçebileceği belirtiliyor. Ancak İngiliz kulübünün genç forvetle ilgili oynatma garantisi isteyebileceği öğrenildi. David Datro Fofana ülkesinde potansiyelini ortaya koyduktan sonra Norwich'in Molde takımına transfer oldu. Burada attığı goller ve asistleriyle dikkat çeken Fofana 12 milyon euroya Chelsea imza attı. Drogba'nın veliahtı olarak gösterilen fil dişi sahilli forvet hem santrafor olarak hem de kanatlarda görev yapabiliyor.